Öncelikle milli arada çok iyi bir çalışma fırsatı yakaladık. Yoğun bir fikstürden çıkmıştık. Beş maçtır da galip gelemiyorduk, berabere kalıyorduk. Ee, bizim için çok önemli ve e, camiamız, şehrimiz için çok önemli bir maçtı. Çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum maça. Gerek sahada antrenmanda gerekse e, hocamızın yaptığı analizlerde iyi hazırlandığımızı düşünüyorum ve karşılığında da bugün gerçekten e, ilk 15 dakika iyi başlayamadık maça maalesef. Geriye düştük. Geriye düştükten sonra e, bütün takımın coşkusu, coşkusu, arzu arzusu, isteği, tribünlerin coşkusu, arzusu, isteği e, bize hep ileri itti. Ve maçı çevirip e, 3-1 kazandık. Bunun için çok mutluyuz. Hedefimize bir adım daha yaklaştık. E, maç maç gidiyoruz. E, çok değerli ve çok önemli bir galibiyet aldık. E, baktığımız zaman ilk yerdeki maçta da e, kazanıp ondan sonra bir iğme yakalayıp Liderliği hiçbir zaman bırakmadık. Bu maçta da e, güzel bir galibiyet aldık. Bunun vereceği ime ile birlikte önümüzdeki maçlarda da e, bir galibiyet serisi yakalayıp inşallah e, şampiyonluğumuzu ilan etmek istiyoruz bir an önce. Ama dediğim gibi maç maç gideceğiz. Önümüzde bir bandırma maçı var. O maçı da inşallah orada e, gerekli mücadeleyi, gerekli oyunu ortaya koyup orada da kazanmak istiyoruz. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Taraftarımıza çok çok teşekkür etmek istiyorum. İki hafta boyunca e, gerek sosyal medyada gerekse e, antrenman ziyaretlerinde bize e, bu maçın önemini, değerini biz zaten biliyorduk ama e, daha da hatırlattılar, daha da perçinlediler bize. E, bugün de mükemmel bir atmosfer vardı. Çok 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 teşekkür etmek istiyorum taraftarımıza. Gerçekten bugün böyle bir atmosfer olmasaydı bizim işimiz daha zor olabilirdi. Tekrar çok teşekkür ederim her herkese emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Takım arkadaşlarıma, teknik ekibimize, personelimize, taraftarlarımıza çok güzel bir galibiyet oldu. İnşallah dediğim gibi bu galibiyet bizi bize bir iğme yakalatıp güzel sonuçlar almaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. bir sıfır geriye düştük. Açıkçası santra yaptıktan sonra ben takım arkadaşlarımın reaksiyonuna baktım, tribünlerin reaksiyonuna baktım. Yani bunu maçı çevirdiğimiz için söylemiyorum. Çeviremeyebilirdik. Eee ama benim inancım her zaman vardı çevirebileceğimiz inancı. Çünkü o coşku, o arzu, o ben hem takım arkadaşlarımda hem e, tribündeki taraftarlarımızda gördüm ve nitekim de çevirdiğimiz için çok mutluyuz. E, dediğiniz gibi 3 yıldır buradayım. Bu camiayı çok seviyorum. E, bu camiaya bir aidiyet hissediyorum. Büyük bir aidiyet hissediyorum. İnşallah e, bu yılda şampiyon olup Süper Lig'e çıktığımızda bizden ve herkesten mutlusu olmayacak diye düşünüyorum. <laughs>